Merhaba arkadaşlar. Şınak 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 denk. Arkadaşlar bugün bacakları olmayan yaratık ile bak bu yaratık yanında bana insan diyemezsin. İki tane kolu var, bacakları almış kadına koymuş. Senin hiçbir şeyin yok amına koyayım. Git. Bak elinde ne güzel hmm, şey var. Balta hani neyse o var yani. Git ondan taş kır yani. Yani taş kır yani. Kıramıyorsan da başka bir şey et yani. Neyse bununla uğraşacağız galiba. Şimdi getting over diyor. Bundan tamam. Resume. Tamam. Bunu nasıl kullanacağız bunu? He. Abo bu çok zor lan. Oğlum bak kertenkele buna söpsürüyordu. Şimdiden haklı adam. Lan <laughs> nereye gidiyorsun o? Lan oğlum. <laughs> Gebe amına kodum şerefsiz. Adım belli olsun. Ha şöyle hızlı hızlı şöyle ha. Ağaç, ağacın, ağacın şu şeyi sen göt. Neyse demeyeceğim, demeyeceğim, demeyeceğim. Bak ondan da çıkamıyorsun ya. Oğlum sen nasıl insansın? Sen, sen insan demek için bin hop ne diyorsun oğlum? O, o değil, o değil. O öyle değil, öyle değil. Bak beni dinle. Aa beni dinle ha. Aa beni dinle. Nereden çıkıyorum ben telefon. Telefon yağlanmış herhalde. Telefon hadi telefon niye yağlandı siz? Demin arkadaşlar telefon ye, e, yağ düştü. Mekan düştü. De, sildim gene var. Dur. Allah Allah. Ağaca tut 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 ka, ka, ka. Bak buradan çıkamazsan sen adam değilsin. Sen adam değilsin. Arkadaşlar bu arada videoya iyi bir like gelirse, videoya eğer ki on like gelirse devamı gelir arkadaşlar. Bu D Soka ne yapıyor böyle? Hadi çık aslanım çık. Çıksana oğlum, sana çık demeyinem çıkacaksın la he, yapsana bir şeyler. İngilizce yazıyor da ne diyorum ben de anlamıyor. Bak bak boca kürek sallıyor. Hop lan oğlum salak mısın nesin, niye kendini oynatıyorsun sen, manyak mısın oğlum sen ha? Hiç işi gücü yokmuş. Aldı almış yani baltayı. Balyozu ne balyoz balta balta ne alaka, balyoz almış eline. Şimdi buna tırmandık güzel. Dur bak başım benim. Şimdi şuraya atlayalım. Tamam. Buraya atladık mı atladık. Hop atladık. Atlamadık ki başta. Şöyle sen bu ip çıktı mı? Çık çık. Bir daha çık. Bindim buna bindin. Lan anladım şimdi ben. Taktik maktik vardı, taktik vardı. Hop hop hızlı ettik. Yavaş edeceğiz. Yavaş edeceğiz.
Ne diyorsun oğlum, yapsana amına koyayım. İki saatte ben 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 konuşum onunla. Allah Allah. Hadi bak çık oradan, oradan çık ha. Ananın amına çık tamam mı? Ananın amına böyle çık, ananın amına böyle dep depin anasını oradan siktim adamı çık hani bak. Ne diyorsun böyle? Bak, sabır helal sabır. La havle ve la kuvvete illa billah. Yine arkadaşlar bunu bu saplattım tamam. Saplayamadık. Bunu bu saplattım tamam. Hop geldik. Hop şöyle döndük tekrar bindik. Kafayı vurduk, kafayı vurduk, kafamız güzel. Kafamız güzel. Evet, kafamız nasıl güzel değil mi? Kel, toş, babana koş, anana koş, ninene koş. Oy hoy hoy. Neyse bindim, at, atladım atladım tamam. Bak şuna bindin. Hop bak hop bir daha at. Bir daha at şuna. Anan amına at tamam mı önü ön ananın şamına böyle su böyle ne söyleyeyim balıklı mı atla anlayayım tövbe ya tövbe ya arkadaşlar kusura bakmayın ben hiç sövmezdim. Ben kibardım anlayayım kibar feyzik birim ben ama böyle kibarlıktan çıkardı ya. Bu insana çıldırtır. Bu insanın kafasını yetti yani. Bak burada ben normal bu kadar sinirlenmem ya. Normal bu kadar sinirlenmem sinirleniyorum. Ya bilgisayar olsa ben senin var ya ananın böyle <sighs> sakin baş relax. Sen o mu o hata sen baş sakin sakin ki. Sakin. Bindik bindik bindik. Bu amına soktum adamın e, sövmeyeceğim, sin sinirlenmeyeceğim. Tamam. Binemedik, atlayamadık. Yavaş yavaş başlıyorsan ya sen hızlı yavaş şuna bin şuna şuna bin. Binemedik. E demek az daha değneklimiz gerekiyor. Bir de deniz. Ne deyin oğlum senden değil mi olur? Senden olsa olsa bir çukur olur yani. O çukur da bir şey olmaz yani BARIŞ CO. Bak kardeşim. Bindim şuna. Lan oğlum kayıp kayıp durma ananı. Kay oğlum orası olsa bu mu ötüleri kayıp kayıp duruyorsun. Amına kutu. Oo, başa düştük. Sağ baştan geriye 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 en güzel günlere. Yıprattın beni de kendini de kendini de kendini de. Cahil misin sen? Konu şarkı söylüyor. Niye böyle, ben niye sakin olmuyorsun sen? Adamım sen, adamımsın sen, kaplanımsın sen, sen aslansın, sen cansın, sen ananın anasın, anlıyor musun? Sen ananın, evet, tamam mı? Sen ananın böyle yıpranmış ee, analara saygı, analar kutsaldı, ana ana ismi ama bunun anası çok, bunun kendisi çok, bunun, bunun, bunun anası çok ki. Abi anası neyse, anası doğmuş, bu ama soktum, hayır su doğmuş, ben ne yapayım yani? He. Kendi bulmuş tamam. Ana böyle var onu var net biliyorum onu abi tamam düşmanların götünü düşmanlarının ee, kafasına kafasına vur tamam mı? Düşmanlarının böyle tamam mı? Kafasına kafasına vur. Böyle çark ne yapayım ne biçim sövüyorum ben de. Hop tamam sakin relaxım. Relaxım at.
Arkadaşlar gene saat çağırdığına göre zaten videoda altı dakika ya. Bütün arkadaşlar var mı istiyor. Çünkü bütün video sinirleneceğine güçlenecek. Ben şimdi kızacağım. O videoda burada kalacak. Askerin yerinde bana ben onunla uğraşacağım ki yok. Allah'a emanet arkadaşlar. Zaten video bayağı sarmadı. Ama arkadaşlar devam gelmesi için on beş beklerim. Okey.